Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte yine Raise a Floppa oynuyoruz. Dördüncü bölüm. Yine Eren var yanımızda.
Merhaba.
Kim olacaktı? Her zaman beraberiz. Tamam. Arkadaşlar, bir N F T alacaktık. E, videoya başlarken arkadaşlar Eren işi çıktı. Ve o bu yüzden de video dışında para kendisi birlikte autoclicker'ımız olduğu için. Ama Eren'in karakteri kendiliğinden hareket etti. Nasıl oldu bilmiyorum. Gitti satın aldı N F T şeyi. Nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok.
Ben
Hani kek yapıyordu adam. Mutfaktaydı. Herhalde oyun dedi lan sizin paranız yetiyor alsanız artık falan diye sinirlendi mi ne oldu oyun? Kendisi yönlendirmiş olabilir. Ama hiç fikrim yok yönlendirildi.
Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımızı biraz anlatayım.
Yani altarı fırlamayı düşünüyoruz.
Yapacağız.
Fırlasek mi? Abi. Zor, ben bir kılıç alacağım, gel alalım abi. Ne olur ne olmaz. Al abi. Al. Vardır kasada bir tane. Bak sword buldum bir tane. Olta da alalım, lazım olur.
Kasada mı?
Olta da al, oltadan da al. Ne olur ne olmaz. Olta da aldım.
Ben
Bir de bundan aldım. Neden mi canım istedi?
ben hacker'ın kafasına ben kafasına aşağı
Hadi gel gidelim. Neredesin?
aşağı kattım.
Tamam dur. Şunu floppaya içireyim. Bak floppaya iyi bakın. Tamam mı? Biz gidiyoruz. Geleceğiz. Bak hemen ayrıldılar bak. Biri sağa gitti, biri sola gitti. Evet, son bir tane kalmıştı.
Bir
Evet, bir şey olmadı. Lan ışınlanıyoruz, bir şeyler oluyor. Gelişim aldım. Cennete gidiyoruz, cennete. Ölmek için çok erken. Eren, sen geldin mi?
ben gitmedim.
Dur. Burada bir yaşlı bir dede var. Bir yaşlı floppa.
Ama ben gidemiyorum. Ben bakacağım sana Floppa'ya.
Hoş geldin diyor. Welcome çocuk diyor. Baba.
Ya hayır ya.
Dur boş boş konuşacağım. Çevir, çevir.
Lan bana stupid diyor.
Yes, stop it.
Dur. Sinirli yüz yaptım. Evet. Ne olacak şimdi? Dede sana sokarım bak burandan.
<laughs>
Ah. Kupa aldım gidiyorum. Kupa aldım. Aa ödül aldım. Ascent. Ascent ödül aldım. Ben bir kupa aldım. Kupa. Kupayı aldım. Ödül verdi. Bak bak bu.
Aa kanka.
Bir de kılıç vardı orada.
Kanka.
Bir de kılıç vardı orada. Gel bir daha gidelim. Kılıcı da istiyorum ben.
Ben gidem.
Hemen kılıcı alıp geliyorum. Bir de kılıç var. Bu arada yukarıdan sinekler geliyor.
Hayır kanka ya. Hayır. Hayır kanka.
Niye?
Şey. Valla ben gidemiyorum.
E görmüş olursun sen de kılıcı işte sana olur.
E kanka ben gidemiyorum.
Göreceksin ama. Alırsam göreceksin. Ta tapamıyorum. Heh. Şimdi mamas kırıyoruz. Dur şöyle yapacağım. Hop. Derse. Derse.
Wow wow wow.
Senin yüzümü göreceğine, göreceğime boşluğu görürüm.
Wow.
Neyse.
Bu şart daha yapma. Bir dakika.
Niye?
Bir dakika. Çok önemli.
Fulluyorum.
Bir dakika dur ya.
Ne oldu?
Tamam yap.
Yapıyorum.
Oğlum neden neden sen gidebiliyorsun da ben gidemiyorum?
Odanın sahibiyim olduğu için olabilir. Ama normalde senin de gidebilmen gerekiyor. Dur bir basabilir miyim? Dur basıyorum. Bir çekebilir misin lütfen? Bir, Bastım. Kılıcı alıp geleceğim.
Ya beni de götür. Beni de götür.
Ay, gene dede var burada. Vallahi ben kılıcı alıp gideceğim. Ben bunu istiyorum. Bak kupayı almışız.
Herkese haksızlık yok mu ama?
Odanın sahibi sen de gel de bilmiyorum ya. Nasıl geleceksin? Nasıl söyle. Aa, diğerini almama izin vermiyor. Aldım. Kılıcı da aldım. Ex e, adı Excalibur diyor. Excalibur bilgisayar değil mi? Oo, çok güzel. Bu çok kılıç çok güzel. Excalibur. Dur deneyeceğim. Soygun yapın. Banditler gelsin. Yürek yedim, gelin. Yürek yedim hadi. Aa, ben ödül oldum. Tüş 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 tüş. Ay, çok güzel bu kılıç. Tüş tüş. Bir özelliği var mı tüş? Kırmızı olmasın mı sadece? Bilgisayarı keseceğim. Neyse. Ne alabiliriz? Başka bir milyar biriktiremeyiz.
Employees alamıyor.
Ha?
Employees diye bir şey var.
Bir şey alalım bence. Paramız yok ama o kadar. Floppa inç.
Oha.
Yani, yani nasıl alacağız ki abi?
Abartma sen.
Bizim o kadar paramızı arttıracak bir şey var mı? Önce Floppa Coin'den başlamalıyız bence.
Ha, aşağıda Stonks diye bir şey var.
Ben video dışında bayağı hallederim. Çünkü çok zor beş milyar. bir milyar çok zor.
Hı. Ben yukarıdaki adam öldü.
Dur, sev sev sev. Excalibur. Bur bur bur. Kasaya da koyabilirim bunu.
A, bandit baskını istiyorum.
Arkadaşlar bence bu oyunun oyun hiç gelişmemiş. Ayrıca bu zamanda su nasıl donmuş?
Ne?
Yani kar yağmış, su don, donmuş. Bu nasıl bir şey?
Oh. Yardım edin, sıkıştım.
Sen hareket edemiyorsun.
Aynen. Hop. Fake. O. Fe. Ah be, atamadım, yardım edin.
Diyeceğim.
Düş. Fil.
Money bag'leri ben çöpe atacağım.
Tamam. Neden?
Para kutularını.
Neden?
<laughs> Canım istiyor. Şaka yaptım şaka.
Çok para etmiyorlar zaten, istersen al.
Ben Backrooms'a gidiyorum araba.
Bye. Hadi sana iyi gebermeler.
<laughs> Ama hiç bilmediğim yer çıktı Sarp, sağ ol ya.
<laughs> Abi tomato seed çıktı.
Burayı senin bulman iyi. Yine aynı yerde mi? Yine aynı yer.
Balıktan başka bir şey gelirse yani artık yani. Ben bir ara hazine sandığı çıkarmıştım. Birkaç kez.
Ondan da çok az çıktı. Bana da çıktı.
Müthiş.
İlk bölümde çıktı hatta.
Biraz tohum toplayacağım.
Ama ben ikinci yerden öleceğim ki. Oyunun en bilinmeyen yeri çıktı. En sonunda buldum.
Oyunun en bilinmeyen değildir de sen bilmiyorsun.
Tamam hiç bilmedim. Kanka soğuk kahve al içir. Soğuk kahve al içir Floppa'ya.
Ne oldu? Allah üşüyor üşüyor. Alıyorum markete, market yolundayım şu an.
İşte o yüzden.
Bana bir sıcak çikolata. Soğuk kahve diyorsun yalnız.
Bu, ar, bu, bu arada burasının ya buranın ezberlenmesi imkansız. Ama tam sonuncu yerdeydim. Burası çıktı ya. Ne?
Hop, ben ekin yap, ekinleri ekeceğim.
Ya haksızlık var ya.
Vallahi çok şanslısın.
Ben bir şuradan yemek yapacağım.
Kanka şu ne?
Dur bir dakika. Yumurtam var. Y- e, ay pardon, sütüm var, yumurta aldım. Şeker. Unumuz var mı? Var. Nerede? Hani? Gerçekten mi? Aa, penguenler. Bir salın ben de. Aa, bunların taramalısı var bu penguenlerin. Taramalı penguen. Aa, bunlar saldırıyı kolayca hallediyorlar.
O kılıç bu arada tek atıyor.
İki vuruşta götürtüyor.
Tamam. Tek atıyor. Bence deneme.
Ne?
O kılıç tek atıyor.
Ne mi? Tek atması güzel bir şey. Fiş.
Kanka sana ilk kez mi fiş çıktı?
Yo, bana bir tane fiş çıktı.
Hayır. Kanka bir, bir gelsene.
Sütçü gelmiş. Sütlerini alacağım.
Bir gelsene. Bak.
Geliyorum.
Bir, bir beni izlesene.
İzliyorum.
Birinci fiş, ikinci fiş, üçüncü fiş, dördüncü fiş, altıncı fiş, yedinci fiş.
Yedi tane fişim var.
Ve bunlarla da...
Yedi tane. Aa, güzel. Yani çok sinirim bozulmadı.
Kanka bence bu art director alalım. sekiz çarpı para veriyor.
Dur, süt. Çok sütümüz var abi. Bu, bu sütler fazla. Süt.
Kanka ben
Abi, markete gitmemiz gerek sanırım.
sekiz çarpı para.
Ama market alışverişi gerekli. Sanki un yok. Yumurtayı zar zor buldum. Un yok, şeker yok. Ha, buldum şeker bir tane. Un.
On yok mu? Hadi be, vardır be. Yok mu? Hadi kırma son malzeme. Gittiğim market tamam, gideceğim böyle. İlla beni yok. Şunları koyayım da. Sütçü yeter yeter sütçü.
Ya Board Directors alalım ben.
Ne?
Bence Board Directors alalım. sekiz çarpı para veriyor.
Ama ben daha sütleri almayacağım abi, yeter. Ben almayacağım, yeter. Gerek yok çünkü.
Board Director mı Floppa Coin?
Dur bir dakika. Hemen geliyorum. Zengin olduk. Paraya bak. Şunu da koyayım. Ne oldu?
Board Directors alalım bence. Floppa Coin'in altında.
Dur dur bir. Alma. Board Director mu? Bir alma bir. Ne işe yarıyor?
sekiz sekiz çarpı.
Ben Board of Directors. Bir milyar o.
İşte Floppa Coin de.
Ama alamayız alamayız. Alamayız. Onu almak için floppa inç gerekiyor. Floppa inçimiz yoksa onu alamayız. Aa, Floppa inç required yazıyor üstünde, görmüyor musun?
Bir dakika bir.
Abi ben bak floppa coin alalım ona göre.
Kanka sen Floppa'ya tıklasana.
Ona göre floppa coin alalım.
Ben bir alamıyor muyuz diye bakacağım.
Alamazsak biraz daha düşüğünü alırız. Çünkü onun için inç üstünde yazıyor.
Ne?
Bak Saul Goodman var bizde. Floppa coin için Saul Goodman gerekiyor ve Saul Goodman bizde var. Floppa nerede? Burada. Basmıyorum ben.
Arkadaşlar e, video içinde ne diye bağırdığım için özür dilerim. Annem dikkatimi dağıttı da.
Ya. Tamam, ben tohum ekeceğim.
Excalibur'la şerit aldım. Ben sütleri almayacağım. Deli gibi sütümüz var zaten. Hiç gerek yok ya. Almayacağım yani, yer kaplıyor. İhtiyacımız olunca alırız. Ama şu an yok. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ha.
Değil mi sen?
Hı hı. Ama birikmedi ya. Ama dün iki tane video yok. Üç tane videom mudur? Pardon, iki tane videom çöp oldu. Dün üç tane video çekmiştim. İki tanesi çöp oldu. Biri sağ kaldı. Onu da izlediyseniz Alan Beker'ın animasyonlarını izledim. Normalde e, Minecraft'la My Friend Pedro'da olacaktı. Çöp oldu. Birinde ekran kaydı almamış O B S. Diğerinde de Minecraft çöktü. Oyun çöktü. Bugün çok şey oldum, sinir. Abi milyar. Aldın mı? Niye aldın?
Ne aldım?
Ha, coin'i mi?
Ama
Hızlı fark ettin mi? Yani şu an acayip hızlı artıyor. Yemek yedirelim, bir şey yapalım.
Ha, noktanın sonrakisi yüz K yüz K artıyor.
Evet.
Ve flop'a yürüyünce de yüz K para veriyor.
Yani. Bir de şöyle bir şey.
Artık ihtiyacımız
Ama alır bir bili diyor. Milyon. Ay bir milyon. Ay bir milyar pardon. Bir milyar. Ödül aldık bir milyarla.
Kanka.
Evet.
Milyon mu milyar?
Milyon mu milyar? Tabii ki. Milyar daha yüksek para çünkü. Yani niye sordun?
Beynini ölçmek için. <laughs> <laughs> Herkes like atıp abone olmayı unutmayın. Beni dövecek.
<laughs>
Da saklanabilirim.
Allah Allah, nerede acaba? Uy. Allah, dur ben şu kara bir kürekle şöyle bir... Aa, fış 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 kaçmam lazım. Aa. Gel buraya. Minigunlar tarayın şunu.
Ben nasıl kaçacağımı biliyorum.
Suya mı atlayacaksın? Olta, olta.
Floppa üşüyor.
Ne?
Floppa. Üşüyor.
Aa, hasta da oldu. Acıktı da. Öldük. Abi Floppa'ya yetiş.
Yemek yedir. Geçiyor hastalığı o zaman.
Üç tane şey aldım. Hap, sıcak çikolata. Üşümesi geçti. Yemek. Kek. Full hala hasta. Kek.
Hmm.
İ, i, sıcak çikolata. Sıcak çikolata. Kek. Yedir ne var? Onu yedirme. Cici uyusun da büyüsün. İyileş yoksa Excalibur'u sokarım. İyileş yoksa. Neden iyileşmiyor? Sev sev okşa okşa. Kılıçla okşayacağım hadi. Scoop. Hala hasta, valla sokarım Excalibur'u bak böyle. Hadi be, bitti mi üşümen? Hastalık. Bana ne, öl hasta ol. Zaten dört tane ekstra live'ı var. Eren yeter. Eren yeter. Eren yeter. Eren yeter.
Tamam. Geçti.
Aile e, iflasa sürükledin bizi. Tebrikler, bizi iflasa sürükledin. Gel sana ben bir sudan Excalibur sokayım. Floppa coin aldık. Baş şimdi ne alalım? Ben Floppa ince biriktirelim. <laughs> Bu videoya yetişmeyecektir muhtemelen. Video dışında biraz yetiş ben asarım. Çünkü çok yüksek bir para, beş milyar. Floppayı çok pahalı.
Hmm.
Kasarız.
Hmm.
Bir şey mi izliyorsun? Yes. bir milyar olduk. Ama bize lazım olan beş.
Bu arada çok,
Niye?
çok zor yükseliyor milyar ya. Her bir milyonda yükseliyor para.
bir milyon az. Sen basıyor musun şu an?
Aha.
Va bas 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 bas. Video dışında biz biraz kasarız böyle böyle böyle. Çünkü bu çok zaman alacak bir şey. Videoya da yetişmez. Biz kasarız bayağı bir dört, dört milyara geliriz. Sonrasına devam ederiz. Benim gene Ele, Eren'in şey, hack, şey aldı mesela Eren. Hani şurada coin aldı. Yani coin değildi. Ne almıştın sen? N F T değil mi? N F T. Karakter yan, kendiliğinden oynayıp N F T'yi satın aldı. Onun gibi bir şey olmaz umarım. Eren?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Vapura basıyorum.
Ben de ekin ekeceğim.
iki milyar olacak.
Bayağı tohum topladım. Olmuş olanları da toplayayım. Hasat ediyorum. Ettim hepsini hasat. Bir hamburger yapmam var.
Taze yeni. Madem daha yeni hasat ettim yapayım. Başka e, marullarımız kaldı mı? Marulumuz bitti. Ama marul çok değerli. Marul ve domates en değerli meyve. İki mil ya.
Baksana şuna kanka.
Basayım. Nerede? Abi yok ya. Artmaz ki bu. Aa! Bir yaşına girdi sanırım. Aa, bugün Floppa'nın doğum günü, bir yaşına girdi şu anda. <laughs> Farkında değil, gitti bir yere. Efendim? Eren? Arkadaşlar o zaman bu video biraz fazla uzadı. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere ve bay bay. Yalnız Eren gitti.